Evet oğlum, girdik 2025 yılına falan. Bok gibi bir yılbaşı.
Ne yaptın yılbaşında?
Bok gibi geçti.
Niye?
Ya kararsızlık en kötü karar gibi geçti.
<laughs> Sarı kolacı mı?
Demir kola mı gideyim, oraya mı zıplayayım, buraya mı geçeyim falan derken mal mal gibi geçti. Ekmek ekmek ekmeğimizi vuralım oğlum. Ne yapacağız bu hayatta, başka bir şey yok.
Evet. Biz de bu arada katıl açtık.
Bize mi katılacaklardı?
Evet, katıl insanların bize katılması için katıl açtık.
Katıla katıla şey yaptı bir ne yaptık oğlum? Neye açtık, ne oldu?
İşte de kendileri
Sonuç? Yığın yığın insanlar katılıyor mu bize?
yok, şu an 10 kişi falan var herhalde.
Neşelerine göre oğlum, isteyen katılır.
Evet.
Kendileri kaybeder. Neyse artık ya.
Abi ekstra bir şey vermiyoruz ya biz katıla.
Ha, vermiyor mu?
Abi ne yapacaksın?
O zaman tamam, haklılar oğlum, doğru.
Senin bir teklifin vardı ama.
Hangisi? Evet oğlum.
Pantolonsuz mu yapalım?
Onu s**tir, şey olabilir. Beni bipliyorlar değil mi?
He.
Bipsiz hayvan gibi mi?
Ama o zaman onu indirip şey yaparlar.
Evet s**tir o zaman dümdüz aynısını şey yapalım.
Evet, aynısı.
Evet. Evet.
Hiçbir. Evet.
Katılan katılsın, katılmayan katılmasın gibi mi?
Evet.
At! Atlar! Girelim oğlum, vuralım.
Bilgi deryasında atlar.
Değil mi? Atları vuralım.
Atlar.
İngiliz atları, Arap atları falan mı anlatacağız?
Savaş atları.
Evet, at.
At çeşitleri mi anlatıyorsun?
Evet, komple at. Bugün size at anlatacağız.
At küçük. Tamam.
Olabilir oğlum.
Mesela o zaman şey mi yapalım? Komple bir ulaşım araçları gibi mi yapalım?
Ha, olur oğlum, öyle ekmeğimiz dönsün yeter ki ya. Evet, bugün senenin ilk dersi gibi bir şey gibisine bir şey yapalım.
Evet, evet.
Tamam.
O yüzden biraz hafif bir konu.
Tamam, vuralım oğlum. Evet, vatandaşlık dersi, bilmem milli güvenlik falan gibi dersi.
Ulaşım araçları.
Evet, vur oğlum vur, anlatalım gençlere.
Tarihteki insanların kullandığı ilk ulaşım aracı hangisidir?
Evet, tabanlarımız eskinin boktan boktan boomerların yaptığı tabanvay vardı eskiden.
Evet. Evet.
Evet, neydi tabanvay?
A noktasından B noktasına yürüyerek seyahat etmek değil mi?
Ya s**eyim he, bunu da böyle bir maddelendirdik ya, yürüyorduk eskiden, ne yapalım? Ayaklarımızı lingir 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 yürüyorduk. Evet, başka?
Evet, ondan sonra hayvan taşımacılığı başladı.
Evet, hayvan.
At, eşek, deve mesela.
Aynen öyle, aynen öyle. Binilebilir her hayvana binmeye çalıştık. Yapabilir.
Sonra milattan önce 4000 yıllarında tekerleği buluyoruz ve bütün bu hayvanla taşımaya artık ne ekleniyor?
Ha. Hayvanın teker bağlarsa kim?
Hayır, araba yapılıyor.
Önce hayvanların arkasında tekerlek bağlı kanılarla gidilirdi. At arabası falan filan.
Evet.
Eskiden kovboy filmlerinde görürdük işte o dönemlerde falan. At arabası vardı ya.
Evet.
Orada şey de vardı oğlum, isterse vali olsun. Lingür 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 lingür. Evet. Yarın bakalım ulan iki tap konuşamazlar böyle.
<laughs> Evet.
Adam aslında şey ha, vezir mesela. Vezir işte diyorlar şu kasabaya götür. Vezir şöyle gidiyor.
Yarın konuşmamız bu vardı falan diye gidiyor.
Evet.
Yani en güzeli atı süren adamlar. Onlar daha az sallanıyordu.
Evet.
Sallanarak gitme modeli vardı eskiden.
Sonrasında ne geliyor? Sanayi devrimiyle birlikte artık buharlı teknolojiler gelişiyor ve bugünkü otomobillerin prototipleri başlıyor, değil mi?
Ha. Evet. Hayır bir dakika oğlum, atlamayalım. Bilginin deryası biziz. Bisikletleri vardı oğlum.
Evet, bisikletler var.
Bisikletler, bisiklet.
Evet.
Evet, lingidi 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 diye binilen.
Pedal çevirerek belli bir zinciri tekeri dönmesini sağlıyoruz, değil mi?
Evet, bisikletin en güzel şeyi nedir?
Neydi?
Bisiklete gidene arkadan bakmanın tadını anlatalım mı?
Ondan sonra ne dedik? Sanayi devrimi geldi. Hatta otomobilden önce ne bulundu?
Ne koyayım?
Tren.
Pardon, tamam.
<laughs> Niye?
Trenler, çaf çaf çaf. Trenler bulundu oğlum. Evet, tren önemli.
Evet.
<coughs> Ne o?
Ne oldu trenle birlikte? Çok büyük yükleri, çok uzak mesafeleri taşıyabilmeye başladık, değil mi?
Trenler ne oldu? Üstüne türkü yazılan, üstüne türkü yazılan taşıt nedir? Mesela vay uçak geçiyor gönlümü falan diye bir türkü duyamazsın. Mesela işte vay bisikletli yarim sallanır falan diye bir şey var mı?
Yok.
Yok. Ama kara tren gelir, tren gelmez.
Evet.
Vay trenin, vay trenin karası, benim bahtım mı kara, tren mi daha kara bilmem ne falan. Trenli çok türkü yazılmıştır.
Evet.
Tren gelir, hoş gelir, ile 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 ile.
Evet. Onun dışında mesela gemiler var, değil mi?
Ne oldu? Gemiler önemli bir ulaşım aracıdır, güzeldir. En önemli, en ünlü gemi nedir?
Titanic.
Titanic. Anlattık onu da böyle biz zaten görselleriyle
Evet. Evet.
anlatmıştık.
Evet. Ondan sonra otomobiller geliyor, değil mi?
Evet, otomobiller. Oğlum ilk otomobil işte bu şey, at arabasına benzer falan, Henry Ford'un yaptığı falan filan.
Evet.
Zaten o otomobiller hep gangsterler falan kullanmıştı. Tırrrr diye dararlardı mararlardı böyle. Banka soygunlarında o bisiklet tekerli otomobiller vardı falan. Sonra hızla gelişti, öyle değil mi oğlum?
Evet, şu an günümüzde geldiği nokta.
İşte öyle spor arabalar bilmem neler var. Diye giden var.
Evet.
Efendime söyleyeyim.
Jeep'ler var, SUV'ler var, 4 çekerleri, 2 çekerleri var.
Evet, SUV'ler var. SUV'ler gerçekten önemli. Niçin yapılmıştır SUV'ler?
İşte hafif yüksek Jeep alamıyorum ama Jeep gibi görünen arabam olsun.
Yüksek 4 arabam olsa hem de neydi? Dağda bayırda değil mi böyle falan derken.
Evet.
Şimdi ne için kullanılıyor? AVM'ye gitmek için biliyorsun 4 çekerli yüksek arabalara binmeleri koyayım şart gibisine bir şey oldu.
Evet. <laughs> Evet. Evet. Onun dışında şu an günümüzde kullanılan, en çok kullanılanlardan bir tanesi uçak abi.
Ne? Roket. Ha, uçak, pardon, ne bileyim oğlum, ha, kullanıyor mu diyorum.
Roket kim kullanıyor roket abi?
Uçaklar, evet oğlum, uçak çok acayip bir şey.
Evet.
Uçağa gelelim, uçağın icadıyla ne oldu? İşte mesafeler daraldı, bilmem ne oldu, kısaldı falan.
Kısaldı, hızlandı.
Yolculuğun ruhu mu öldü mesela? İşte efendim aylarca gideceğin yere 2 saatte gidince ruhun geride kaldı diyor diye Kızılderililer.
Öyle mi?
Kızılderililer de ne kadar ruha düşkünmüş ya. İşte hızlı gidelim, illa 6 ay mı yürüyelim Kızılderililer?
Evet.
Ruhum da benimle gel, ruhum da arkada kalsın ya, sonra gelir.
Vallahi anlamıyorum ya. Neyse uçak iyi bir şey oğlum, binersin gidip.
Kızılderililere mi kızdın?
Öyle diyorlar diyor oğlum.
Evet.
Bir yolu gitmek için böyle o ruhun da beraber gelsin diye yavaş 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 işte ne oldu, sizi katlettiler.
<laughs> Evet.
Hızlı olacaksın, tempolu olacaksın katli olmamak için.
<laughs> Evet.
Neyse işte ruhun da geride kaldı. Ne yapayım? Ne yapayım? İngiltere'ye kadar yürüyeyim mi? Ne yapayım yani? Ruhum da geride kalsın. Kalsın yani. Neyse. Hosteslerin şeyini anlatalım mı?
Neyini anlatacaksın hosteslerin?
Hayır oğlum, genel havacılıkta böyle kendini bir şey zannedersin. Uçak bileti almışsın, kalkmışsın falan. İşte hostesler o şey var ya, maske gibi gülümserler ya, lanet gelsin demeyecekleri için bir maske gibi gülümseme eğitimleri vardır onun.
Ha evet.
İşte o bir şey sorarlar, ne istersiniz derler, bilir miyim teşekkürler falan dersin. Sanki onu dersen hostesle sevişebilecekmişsin gibi olur. Halbuki hostesin hiç umurunda değildir. Ben bir şey almam deyince alma der gider yani.
Evet.
Yani neyse onu boş verin çocuklar. İkram geldiğinde ben almayayım derseniz hostesle sevişebileceğinizi düşünmeyin. Yiyin yani, ne var deyin.
Evet, ikramdır.
Alayım ondan, tavuklu mu etliden kaldı mı deyin. Kalmadıysa tavuklu yiyin falan yani.
<laughs> Evet, taktikler be.
Evet.
Evet.
Madem buralara girdik o zaman şeyi de anlatalım oğlum. Bu yolculuklarda uçak yolculuğuna girdik.
Evet.
Otobüs yolculuğuna bir küçük gezmeyelim mi?
Evet, tabii ki şehirler arası.
O da bir efsanedir oğlum. Onu herkes bilir. Herkes o klişeleri bilir efendime söyleyeyim. İşte 1, 2, 3, 4'te oturmuyorsan, arkalara doğru oturuyorsan orada sıkıntı başlar.
Hı hı.
O şey dardır, böyle gergin kumaş pantolon giymiş muavin. Sen uyurken bir böyle göt mutlaka çarpar.
Evet.
Muavin o 40 yolcunun da 40'ına birden götün tadına baktırır. Böyle pozantı denecek olan var mı derken. Bak şimdi ben muavinim ben şimdi, bak şimdi.
Tamam, ben uyuyor muyum?
Evet. Pozantı dayanacak olan var mı? Diye gelir oğlum, herkesin bir tattırır. Ay muavin geldi falan derler böyle.
Evet.
Otobüs yağı denen bir şey vardır.
Otobüs yağı mı?
Oğlum 15 saat böyle uyursun. Kafa ding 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 ding.
<laughs> Evet, değil mi?
Uyursun, bir bakarsın ki bir yağ var böyle. Koklarsın otobüs yağıdır. Kafan mafan otobüs yağı kokar böyle. Fakirlerin ulaştığı bir araçtır. Evet neyse.
Evet.
Masal mı?
Masal saati.
Haydi bakayım lingir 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 lingir.
Ling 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 ling. Evet, bize bugün hangi masalı?
Masal.
Ben niye konuşamadım ya?
Konuşuyorsun, güzel konuşuyorsun oğlum.
Evet, bize bugün hangi masalı hazırladın bakalım?
Bugün size oğlum şey anlatalım mı ya?
Ne?
Aa, bir klasiktir falandır. Lost masalını anlatalım mı?
Evet, ıssız bir adaya düşen bir grup insanın hayatta kalma mücadelesi.
<laughs> Öyle mi oğlum?
Öyle değil mi?
Normalde hemen kaç sezon sürmüştü?
6.
Neyse ne oğlum işte falan. Sonunda anladık ki zaten başından beri anlıyorduk. Bir uçak kazası olmuş.
Evet.
Hepsi feci şekilde Yana yana can ver.
Hayır.
Evet oğlum hepsi ölmüş. İşte ölürken de yok ruhları mı arafta kalmış. Halbuki o ruhları da arafta kalmamıştır ha, götlerinden uydurmuşlar.
Hayır, tam öyle değil.
Nasıl?
Abi onlar hayatta kalıyor.
Nereye kalıyor oğlum, hepsi ölüymüş de bilmem ne.
Hayır, o sonra toparlayamadıkları için uydurdukları bir şey. Başta öyle değildi.
Toparlasalardı o zaman. Toparlayamazlarsa böyle olur gibi.
Abi greve gitti insanlar o dönem.
Nereye gitti?
Greve, senaristler greve gittiği için bunlar kötü insanlarla çalışıp mecburen bağladılar yani.
Niye oğlum, kim ilkokul çocuklarını mı bağlattırdılar? Neyse beni konuşturma neyse.
Evet.
Böyle bu, sona doğru boka doğru yuvarlanan bir dizi diye bilinir. Bunu masal...
Evet, başlangıçta hemen böyle Jack adlı bir doktorumuzla açılıyoruz değil mi?
Evet şimdi şöyle başlıyor hayallerinde kafalarında uçak düşüyor falan. Nasıl oluyorsa kim ölüyor kimleri sağ kalıyor falan. Bir efendime söyleyeyim orada bir tane doktor vardı, neydi adı?
Jack isimli.
Jack, dağ gibi adam, doktor falan filan ama libidosu yok. Libidosu yok oğlum, libidosu yok.
Hayır.
Yardıma gidiyor bak, ameliyat yapıyor o adam kayayla taşla ameliyat yapıyor, bir kimsenin ilgisini çekmiyor. Sağ Jack falan diyorlar böyle.
Evet.
Yani bir libido yoksunluğu bir adam var. Tam evlenilecek adam.
Niye Kate? Ama Kate.
Ama adada böyle hayvan gibi sevişilecek adam değil. Evlenirsek evinin adamı olur diyorlar ama adada da ben bununla da sevişmem gibi bir imajı olan.
Ama Kate'le aralarında duygusal bir şey oluyor. Kate'ti galiba değil mi hocam?
Ha, dizinin en böyle Kate böyle hop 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 yürüyordu, hopluyordu falan, ne maceralar maceralar.
Evet.
Evet, Kate adanın en s*** kadını mıydı?
Hayır, şöyle, biz aslında şöyle bir hikaye izliyoruz.
Ha.
Hep hem orada hayatta kalma mücadeleleri hem de geçmişte başlarına gelenleri sürekli flashback'te görüyoruz değil mi? Kate mesela aslında bir suçlu.
Evet.
Elleri kelepçeli uçağa binmiş. Şans eseri orada.
Falan. Ama evet oğlum şimdi normalde o bir şey olsaydı, başka böyle yağar gibi bir adam olsaydı lan sen suçlu değil miydin falan diye hemen derde ederlerdi. Fakat mükemmel dekoltesiyle bilmem nesiyle hakara kikiri koştuğu için herkes Kate ne haber ya? <laughs> Kate çok tatlı kadın ya vallahi ya.
Evet.
Yo şeyden yani çok güzel çalışıyordu falan diyor böyle.
Babasını yakarak öldürdü.
Tabii oğlum tabii öyle şeyleri vardı ama seksi olduğu için herkesin sevdiği bir kadındı.
Evet. Evet.
Kate var oğlum, seksi kadın. Ondan başka seksi kadın bir doğuracak kadın vardı.
O da ama gebe yani.
Hamile zaten, efendime söyleyeyim bir tane yaşlı şeyler vardı.
Sait var. Iraklı.
Ha evet arkadaşlar bakın.
Sorgu uzmanı.
Doğru. Said El Cezire deniyordu ona lakap olarak.
Hayır.
Falafel diyorlardı falan diyorlardı. Ona öbürü diyordu. İşte osurup osurup ipe dizdikleri bir dizi miydi?
Hayır değil. Düştükleri adada bir takım bilimsel araştırmalar yapıldığını fark ediyorlar. Adada yaşayan yerliler olduğunu tahmin et.
Oğlum önemli değil. Sen de her şeyi yanlış anlıyorsun. Bak şöyle bir şeydir. Issız bir adaya düştüğünde her şey ilkel tarafa doğru düşer.
Evet.
Nedir o? Alf olanlar alf olmaya, efendime söyleyeyim. Herkes hayatta kalmak için en ilkel benliklerine döndükleri yer değil midir?
Hani
Öyledir oğlum. Öyledir.
evet öyledir.
Herkes en iyisini yemek, en güzeliyle sevişmek, ölmemek için mücadele verir. Onun hikayesi işte.
Neyi öğrendik biz bu masalda?
Evet, ıssız bir adaya düşerseniz seksi olmaya çalışın. Seksi olmazsanız erkenden ölürsünüz.
Evet.
Senin yanına ne alırsın?
Ne?
Issız adaya düşsen yanına ne alırsın? 3 şey alacaksın ama.
Üç şey mi alacağım kız?
Çakı bir.
Çakım zaten var oğlum, onu ben zaten... Nereye gidiyorsun? Bir laf sorduğunda mi anlatayım ben seni?
Hayır, bitmedi mi?
Hayır tamam da bir laf sordun gel abi ben soru sordum konuştu.
Hayır.
E o zaman cevap versin.
Hayır. Hayır. Hayır.
Dinle dinle anlatıyor. İyi dinle o zaman.
Hayır öyle değil.
Hem soru sorup.
Ya öyle değil, çıkıyoruz ya her zaman.